Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en muhteşem bir videosunu, en özel bir karesini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.